Timsahlar neden dillerini çıkaramaz? Şaşıracaksınız. Hiç merak ettiniz mi? O koca ağızlarına rağmen timsahlar neden dillerini dışarı çıkaramaz? Cevabı duyduğunuzda çok şaşıracaksınız. Timsahların dilleri, alt çenelerine sıkıca bağlıdır. Bu, onların dillerini diğer hayvanlar gibi hareket ettirememelerinin temel nedenidir. Dilleri, ağızlarının tabanına yapışık bir kas dokusuyla tutturulmuştur. Bu yapı, dilin sabit kalmasını ve avlanma sırasında sorun yaratmamasını sağlar. Eğer dilleri serbest olsaydı, avlarını yakalarken ya da su altında avlanırken dilleri hareket edebilir ve onları rahatsız edebilirdi. Düşünsenize, av peşindeyken diliniz sürekli ağzınızın içinde hareket ediyor. Bu sabit dil yapısı, timsahların avlarını daha etkili bir şekilde yakalamalarına ve su altında daha rahat hareket etmelerine yardımcı olur. Evrim, timsahları bu şekilde mükemmelleştirmiş. Timsahların dilleri hakkındaki bu ilginç bilgiyi beğendiyseniz, kanalımıza abone olmayı ve diğer hayvanlar hakkındaki merak uyandırıcı videolarımızı izlemeyi unutmayın. Yorumlarda hangi hayvan hakkında bilgi edinmek istediğinizi yazın.